Şu an meydanımızda İl Başkanımız Ramazan Kurtulmuş, Belediye Başkanımız Sayın Selim Yavuzlu.
Recep Tayyip Erdoğan, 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 Recep Tayyip Erdoğan.
Bir seçim gururu seçtik. Teşekkürler Bilecik. Teşekkürler Türkiye. Bugün bir kez daha oyunları ve tuzakları yıktık Bilecik. Teşekkürler Bilecik. Teşekkürler Türkiye.
Değerli kardeşlerim, değerli dostlarım, hizmet etmekle, aynı havayı teneffüs etmekle gurur duyduğum çok değerli kardeşlerim, gecemiz hayırlı olsun, zaferimiz kutlu olsun. Bugün Türkiye ve Bilecik hep birlikte tarih yazıyoruz. Bugün hakkın, hakikatin zaferi, bugün demokrasinin zaferi, bugün insan haklarının zaferi, bugün milletin zaferi ve bugün milletin adamının zaferi.
Değerli kardeşlerim, bizler gerçekten tarih boyunca tarihe dönüp baktığımızda bir ve beraber olduğumuzda ve liderini de bulduğumuzda kıtalar bize dar gelmiş. İnşallah 2023 Türkiye'sine giderken liderimiz Recep Tayyip Erdoğan'ın önderliğinde dünyanın en önde gelen ülkelerinden olmaya var mıyız? İşte bugün yeni Türkiye'nin başladığı gündür. Hayırlı uğurlu olsun.
Öncelikle Osmaneli'ni, Bayırköy'ü, Vezirhan'ı, Gölpazarı, Yeni Pazarı, İnisar'ı, Tarpa, Çaltı'yı, Küre'yi, Söğüt'ü, Bozüyük'ü, Dodurga'yı, Pazar yerini, hepinizi 208 bin nüfuslu ilimizde yaşayan, köyümüzde yaşayan tüm halkımı canı gönülden kutluyorum.
Hayırlı olsun Bilecik, hayırlı olsun Türkiye'm. Türkiye özlediği reis cumhuruna kavuştu. Türkiye bundan sonra CHP'yi seçti. Hayırlı olsun, hayırlı olsun.
Evet, Osmaneli Belediye Başkanımız da buraya teşrif etti. Teşekkürler Teşekkürler Türkiye.
Evet değerli Akgönüllüler, yukarı çıkmayalım. Yukarı çıkmayalım, buradan selamlama yapacaklar belediye başkanı Aygünler.
Hepimizin önüne çıkartılan tüm engelleri yıktık Bilecik. Hayırlı olsun. Milletimizin en üst makamını, milletimizin en üst makamını, Reis Cumhur'unu kendimiz seçtik. Hayırlı olsun Bilecik. Saygıdeğer Bilecikli hemşehrilerimiz. Bayrakları görelim ilk önce. Bayrakları görelim. Zafer bizimdir. Şimdi de konuşmalarını yapmak üzere değerli belediye başkanımız Selim Yağcı.
Evet sevgili Bilecikliler.
Sürecin başından beri tüm gayretleriyle bize destek veren siz Akgönüllü dostlarımı tek tek hepinizi alnından öpüyorum, canı gönülden kutluyorum.
Nur sesidir o. Göründüğü gibi olan, gücünü milletten alan Recep Tayyip Erdoğan. Tasalanma yiğidim, zaman bizden yanadır. Külümüzden yükselen duman bizden yanadır. Son yürek, son ilahi, ferman bizden yanadır. Dünya düşman olsa da Allah bizden yanadır.